Ağaç çizmiyor abi, ağaç çizmiyor abi, ağaç. Ne yapıyor la bu? Doğan Şahin Kartal mı bu ya? Arabanın kilitleri bozuluyor. İç dış mı abi? Gerek fazlalıkları çıkarıyor. Bu nasıl çıktı arabadan diyeceksiniz.
Başladılar mı?
Biz Trabzon'un Galatasaray battaniyesinde geziyorlar arabada.
Doğru söylüyorum lan.
Manın küçüğü. Bim'den al, Bim'den çaldığım poşetler. Poşete para vermemek için ekmeğin poşetini alıyorum. Ondan sonra oradan aldıklarımı kasada ona koyuyorum. Bunlar ne geziyor arabada? Matematik üçüncü sınıf E Y S. Şirine. Çitlekçinin Antep fıstığı. Bazen midemi ağrıtıyorlar, talcit. Gözlük boş. Yurt içi kargo, takipçilerden gelen şey. Çitlekçi leblebi.
E, sandık bunu.
Bir marketten aldığım ıslak mendil. iki liraydı otuz lira oldu. Aha, Trabzon olduğumuzu anladık.
Don.
Kuzey'in donu.
Al.
Yedek kot pantolon bazen cumaya giderken suya düşüyorum.
Çaykaramız işte.
Bunu bilemedim. Bu B M W'nin neyi? Kaseti mi? Eski V H S kaset mi? Anlamadım.
Çay falan.
He, şu arka şey. Ocak ayından kalma mont.
Yemin çöp evi gibi olmuş araba. Değil mi? Don.
Bu da Kuzey'in eşofmanı.
Don. Az
Toka.
Bu da turuncu sevdiğim için.
kullanılmış.
O don değil.
Bu da saç tokası. Üç ay geçen seneden aldım. İki ay önce aldıydım, lazım olur.
Arabada mı duruyor?
Arabaya koydum. Bazen dişimi karıştıracak bir şey bulamıyorum biliyor musun? Çay karıştırdığım şeyleri biriktiriyorum dişimi karıştırmak için.
Çay çırığı.
Aman kaybolmasın. Geçen kıştan kalan bereler. Yumurta pişirme tavası.
Allahu Ekber ya. Bu ne ya?
Çıra abi, belki mangala gideriz lazım olur diye. Şu sekiz ay önce yıkadığın arabanın koyduğun kağıt. Ayran, pizza, çubuk krakeri.
O ayran bozulmuştur o da.
Boş bardak.
O ayranı daha yeni aldım.
Şu yanlara ellemesinler sakın, berbat. Elimizi yüzümüzü yıkamak için sabun. Tuvalet kağıdı, ben böyle tuvalet var biliyorsun. Tapırı.
Kapatacağım.
Kalemler belki lazım oluyor.
Abo.
Bazen bir şey yazacak oluyor, kalemin ucu yazmıyor. Ben de toptan aldım. Ne bir çubuk kraker, ertesi gün de aç kalabilirim.
Nakinat. Nakinat.
Pamuk. Pamuk.
Önlere, önlere tıkamak dedim.
Gaz maskesi belki kimyasal bir saldırı uğradı. Nakinat şapkası. Sponsorum, dağıtıyorum bunları. R L S, başım ağrıyor bazen.
Wow.
Arkayı açalım mı?
Bence açma.
<laughs>
Bence açma.
Evet arkadaşlar. Açıyorum. Açtım. Buzdolabı. Full. Manın. Kirpo kaldırma. Su. Bardak. Su. Kemer. Şeker. Yan keskin. Kaza anında beyaz şey. Şerit çekme. Adam kayboldu. Cips. Yıkamaya başlıyoruz arkadaşlar. Arşa düzgün bas, düzgün bas.
Abi yerdeki paspası aldın, birinci sınıf deri koltuğun üstüne koydun ya. Bir trilyon araba al, gel yıkamacı diziyle bassın arabanın için. Abi cama tutma, film kalkıyor. Bak filmleri hep kaldırdın. Ağzını oğlum. Bir daha gül hele. <laughs> Oğlum bu adamın ağzında kuyumcu dükkanı var lan. Abi onun ucu demir. Birinci sınıf deriye değdirme. Biraz yavaş yavaş. Sürgüsü bozulacak abi ya. Oho. Oraya köpüğü tutuyorsunuz. Ondan sonra bu mekanik bozuluyor. Kapı kilit bozuluyor ya. Bu Şahin Doğan mı abi bu ya? Abi çim mi suluyorsun? B M W yıkıyorsun. Kurban olduğum ya. İlaçlı mı bu? Ne kadar aspirin var bunun içinde? Partikül mü temizliyorsun? Kurban olayım. Oho. Bırak hele bırak. Abi bu jantların içini ben evin önünde mi sileceğim? İçi önemli abi. Burayı dedem de siler. Burayı dede. Şurayı kim silecek? Daha ben memlekette bir tane yıkamacı görmedim ki şu jantın şu içini silen. İçin içini. Şu içi var ya içi. Elini sokacaksın. Şuradan şöyle bunu döndüreceksin. Bak görüyor. Sünger dönüyor. Biz sanayide eskiden büyük sanayide İskitler'de böyle araba silerdik şaşırdık. Şimdi hepiniz sosyete oldunuz abi. Gördüğünüz gibi benim yıkadığım jant. Bunun yıkadığı jant. Abi sibaba tutma. Kış günü kış gelir. Burası soğuk tutar, hava basamayız ya. Öğrendi en sonunda jantın içini yıkamaya kaptık.
Öğrenmedik kaptık abi.
<laughs> Ha, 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 ha. Elini döndüreceksin içinde. Elini döndüreceksin, döndüreceksin içinde. Çıkarıp sokmayacaksın. Dönder elini, öbüründen sok, öbüründen sok, al yukarıdan. Heh, al öbüründen, öbüründen, al, öbüründen. <laughs> Bütün yıkamacılar ne varsa yıkamanın içine bir beş litre mazotu yakacak abi. Manevra hastası bunlar. İleri alır geri alır. Bir seferde çıkacak arabayı dokuz kere de çıkarırlar ya. Bak kap kapıyı gitti ileride aç kapıyı. yedi dakikadır arabanın üstünde köpük duruyor. Yaz günü bu köpük bunun üstünde durur mu abi? Arabanın boyası zarar görecek abi. Birinci sınıf boya attırdık Almanya'nın München, München kentinde biz buna. Ne yapıyor la bu? Ne yapıyor oğlum? <laughs> Dans ediyor la herif. Çadırı alttan tutma, çadırı alttan tutma. Alttan tutma, içine alır su. Abi çamurluğa tutma abi. Aa çizin abi, aa çizin abi, aa çizin abi. Ya abi kapı eşiğine tutma bu. Allah'ını seversen Doğan Şahin Kartal mı bu ya? Ya arabanın kilitleri bozuluyor abi. Tut ya, tut. Tut suyu, tut. Tut bari ya, tut ya, tut ya. Allah Allah. Beni gördün ya, yalandan fırçayla oraları siliyorum değil mi? Şurada bir çay içeyim geleyim dedim. Demin arabanın etrafında dolaşım buraya başladım. Koltuğu, koltuğa da tam oturma. Bu şey emniyet kemeri uyarı ikaz lambası yanıyor ya. Ondan sonra diyotu bulamıyoruz ya Ostim'de şaşmada. Bak abi. Hadi senin tuttuğun bu tozlar hava filtresinden içeri girerse arabada. Ne olacak? Motor mu önemli, ora mı önemli? Araba yıkama dükkanında tozlanmaya başladı. Anlamadım ki ya.
Ha olay biraz hiç sanırsın ama bunun bağırını öyledir.
Hı?
Bizim
Ne? Ne Murat?
Hiçbir şey.
<laughs>